Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle sizden abone olmanızı rica ediyorum. Bugün sizlerle konuşacağımız konu yavru köpek ne zaman anneden ayrılmalı? Eğer erken ayrıldıysa nasıl beslenmeli? Hangi gıdaları almalı? Doğru ayrılma zamanları. Yavru köpek beslenme şartlarını konuşacağız. Öncelikle şunu konuşmak istiyorum sizinle. Yavru köpek anneden ne zaman ayrılmalı? 8 hafta, 6-8 haftalık süreçte köpekler ek gıda yemeye başlarlar. 6-8 haftadan sonra özellikle 6. haftada köpek anneden azami koşullarda ayrılabilir. Ama biz şunu tavsiye ediyoruz. 2 ay, en az 2 ay anne sütünü devam etmeli yavru köpek. Diyelim ki köpek ayrılmak zorunda kaldı. Annesi vefat etmiş olabilir. Almak zorunda kalmış olabilirsiniz yavruyu. Annesi rahatsızlanmış olabilir. 30 günlükken köpek ayrıldı. Bunun için nasıl yapmalıyız? Anne devam sütü tozları var. Bunların ölçeklerini çok iyi kullanmamız gerekiyor. Veterinerlerde, pet shoplarda bulabilirsiniz ama veterinerlerden almanızı tavsiye ediyorum. Köpeklere bunu üstünde yazan ölçeklerde veriyoruz. Ek gıdaya da başlıyoruz aynı zamanda. Mama veriyorsak eğer mamayı ıslatmamız gerekiyor. Çünkü köpeğin diş gelişimi henüz kendini tamamlayamadığı için o mamayı yemeyebilir. İlerleyen süreçlerde köpeğe gıdalara, ek gıdalara, normal gıdalara alıştırmamız gerekiyor. Bunun yolu da sütten geçebilir. Ama asla size bunu üstüne basarak söylüyorum. Asla ve asla köpeğe süt vermiyoruz. Çünkü köpeğe süt verirsek ne olur? Anne sütüyle bizim aldığımız, verdiğimiz sütlerin oranları, yağ oranları, vitamin oranları, besleme oranları asla aynı değil. Ve bizim verdiğimiz sütler köpeği hasta ediyor. İshal yapıyor, kanlı ishale çevirebilir, iç parazite çevirebilir, beslenmesini olumlu etkilemez, iştahı kesilir köpeğin, başka yiyeceklere alışamaz. Sütü şöyle veriyoruz, sütle suyu karıştırarak. Yani tek yoğun bir sütü vermiyoruz asla, buna çok dikkat ediyoruz. Sütle suyu karıştırıp ekmekle ıslatabiliriz. Köpeği bu şekilde alıştırabiliriz, bu şekilde besleyebiliriz. Katı gıda alması gerekiyor köpeğin ishal olmaması için. Çünkü sıvıyla beslenen köpek normal olarak ishale dönüşecektir. Yavru köpek sahiplenecek arkadaşlarıma özellikle söylüyorum. Özellikle de ilk kez sahipleniyorlarsa yavru köpeği, bu işin gerçekten çok fazla sorumluluk istediğini, karşıdan göründüğü kadar kolay bir iş olmadığını, bazen gecelerin uykusuz kalacaklarını, köpeklerin de hastalıklarla karşı karşıya geleceklerini, onlara aynı bir bebekmiş gibi bakması gerekeceklerini bilmeleri gerekiyor. Maddi açıdan da onlar için külfet, maddi açıdan da zorluk çıkarabilir. Manevi açıdan da siz uykusuz da kalabilirsiniz, yorgun da kalabilirsiniz. Eve giriş çıkış saatlerinizi köpeğinize göre ayarlamanız gerekiyor. Bahçenizdeyse de aynı şekilde onun mamasını, suyunu düşünmeniz gerekiyor. Çünkü yavru köpek alındığı zaman ilk başlarda yavru köpeklerin annesinden doğru zamanda ayrılmış bir yavru köpeğin günde en az 4, azami koşullarda 3 öğün beslenmesi gerekiyor. Sabah, öğle, akşam. Bunu öğle ile akşam arasında da verebiliriz. Akşamla yatsı arasında da, yani gece saatleri arasında da verebiliriz. 4 öğüne çıkarabiliriz.
Ama burada belirtmem gereken konulardan birisi şu ki yavru köpeğimize aynı saatlerde vermeliyiz yemeği. Mamasını hep aynı saatlerde vermeliyiz. Düzenine oturtmalıyız. Normal koşullarda anneden ayrılmış bir yavru için bahsediyorum şu anda. Sporunu kesinlikle yaptırmalıyız. Çünkü eğer onun bir sporunu yaptırmazsak evde besleniyorsa yastıkları kemirmeye başlanabilir. Başka aksiyonlar gösterebilir. Köpeğin psikolojisi bozulur. Ve şöyle de bir konu var. 2 aylık veya öncesinde ayrılmış bir yavru köpek olmayı henüz öğrenememiştir. Çünkü sosyal bir varlık köpeklerde kesinlikle ve annelerinden, yanında bulunduğu köpeklerden sosyalleşerek nasıl köpek olması gerektiğini aynı insanlar gibi bir nevi öğreniyorlar. Bunun için de sosyalleşmeye kesinlikle ihtiyacı var. Aşılarını yaptırdıktan sonra 45. günde karma 1 aşısını yaptırabilirsiniz. Karma 2'yi bir ay sonra yaptıracaksınız. Karma 2'den 20 gün sonra bu sizi koruma altına alacak. Kesinlikle tabii ki hastalıklara yakalanmayacak diye bir net bilgi yok elimizde ama olabildiğince koruyor ve bunu yapmamız gerekiyor. Eğer sokağa çıkaracaksak bundan sonra çıkarmamız gerekiyor zaten. Sosyalleştirmelisiniz. Eğitimini aksatmamalısınız. Köpek küçük diye eğitim vermemek diye bir şey yok asla. Çünkü eğitmezseniz gün geçtikçe köpeğin eğitimi zorlaşacaktır. Peki soracak olursanız bu köpekleri süt dışında, mama dışında neyle beslemeliyiz diye. Kesinlikle şunu tavsiye ediyorum. Köpeklerinize haşlanmış yumurta, kabuklarıyla birlikte iyice kırarak. Ki soracak olursanız nasıl beslemeliyim diye. Süt haricinde anneden ayrılmış bir yavru köpeği. Gelişiminin yavaş olduğunu düşünüyorsanız, yavaş olduğunu düşünmüyorsanız bile daha iyi bir gelişim istiyorsanız köpeğinize kemik suyu. Kemik suyuyla ekmeği ıslatabilirsiniz. Köpek ekmekten karbonhidrat ihtiyacını, kemik suyundan da protein, demir ihtiyacını karşılayacaktır. En çok ihtiyacı olan şeyler de bunlar kesinlikle. İlikli kemik suyu olmasına dikkat edin. Bunu evinizde kolaylıkla hazırlayabilirsiniz. Kemik suyunu çokça haşlayıp elinizde bulundurabilirsiniz. Yiyeceklerine katabilirsiniz. Bu kemik gelişimi için çok önemli ve köpeklerde, yavru köpeklerde özellikle büyük ırklarda raşitizm hastalığı oluyor. Buna başka bir videoda değineceğim. O hastalığa da birebir çözüm. En doğal yöntem, o hastalığa yakalanmamak için en harika yöntem bu. Haşlanmış yumurta. Haşlanmış yumurtayı kabuğuyla birlikte ezeceksiniz arkadaşlar. Kabuk çok önemli çünkü kabuktaki kalsiyum miktarı çok yüksek seviyede. Biz Alman kurtları köpeklerinde kulaklarını dikmeyen, zamanı gelmesine rağmen kulağı dikmeyen köpeklere yumurta takviyesi yapıyoruz. Yumurta takviyesi yaptığımızda kısa bir süre sonra bundan da sonuç alıyoruz. Yavru köpekler kulaklarını dikmeye başlıyorlar. Çorba. Tuzsuz, baharatsız çorba, kemik suyu, yumurta, sebze ihtiyacı köpeklerin de var kesinlikle. Sebze, mama ile birlikte bunların hepsini mixleyip, karıştırabilirsiniz, mixleyebilirsiniz. Bunun haricinde çiğ et arkadaşlar, özellikle iç parazit yapılmamış köpeklerde çiğ et asla vermiyoruz. Çiğ et evet hayvanların doğası gereği. Buna da değineceğim çiğ beslenme konusunda. Ben kesinlikle destekliyorum çiğ beslenme konusunu, fakat o yaşlarda o küçüklükteki bir köpek için önermiyoruz. Özellikle anneden 30 günlükken ayrılmış yavru köpekler için bir beslenme yolu çok önemli.
Bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? 30 günlükken ayrılınca köpek gelişimini tamamlayamamış oluyor. Bundan dolayı özellikle köpeğiniz büyük ırksa raşitizm hastalığı çok muhtemel. Anne sütü alamadığı için bağışıklık sistemi çok zayıf oluyor köpeğin. Bağışıklık sistemi zayıf olduğu zaman da köpeğin hastalıklara yakalanma oranı çok yüksek. Raşitizm, korona hastalıkları, korona hastalığı deyince buna bir sürü hastalık dahil oluyor. Parazit hastalıkları, grip, enfeksiyon, köpekler bunlara da yakalanıyor ve bunlara karşı dayanıksızlar. Ondan dolayı 30 günlükken, 35 günlükken anneden ayrılmış bir yavru için özellikle dikkat etmeniz gerekiyor. Biraz önce videonun başında bahsettim. Anne devam sütü, anne devam tozu. Anne devam tozunu ölçeklerini kesinlikle kaçırmamalısınız. Onu kaçırırsanız da köpeğiniz rahatsızlıklara karşı koyamaz ve verim alamazsınız. Onun haricinde köpeğinizin toprağa basması gerekiyor. Köpeğiniz laminat zeminde, beton zeminde asla ve asla beslemeyin. Gelişim aşamasında olan köpeği beslerseniz ayak, biz basar dediğimiz ön ve arka ayakları yamuk olabilir. Vücudunun kemikleri orantısız farklı şekillerde gelişebilir. Bunun için toprağa basması çok önemli. Güneş ışığına çok önem veriyoruz. Güneş ışığına neden önem veriyoruz? D vitamini güneş ışığından geliyor. Ve vücuda giren kalsiyumun, vücuda giren başka vitaminlerin yararlı hale gelebilmesi, vücudun bunları kemiklerde kullanabilmesi için D vitaminine ihtiyacı var. D vitamini alamazsa köpek, vücuda giren kalsiyumlar, mineraller, vitaminler köpeğin dışkısı yoluyla dışarı çıkıyor. Hiçbir fayda etmiyor. Bu yüzden D vitaminine çok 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 ihtiyacımız var. En önemli konu bu. Bunun için yeterli güneş göremiyorsa eğer köpeğinizi çok önermemekle birlikte, zorda kaldıkça kullanılmamakla birlikte Devit 3 insanların kullandığı bir damla var. Köpeğinizin mamasına bundan damlatabilirsiniz. Faydalı mamalar size mali anlamda zorluk yaşatabilir ama olabildiğince kaliteli mamalar almaya çalışın. Burada isim vermek istemiyorum şu anda. Onun haricinde köpeğinizi en son veterinere götürmeniz gerekebilir böyle bir durum. Genel olarak yavru köpeklerde dikkat etmemiz gereken noktalar bunlar. Ben size bir sonraki videolarda bunların daha konusunu geçirdiğim, daha kapsamlı bir şekilde işleyeceğim videolar çekeceğim. O videoları da takip etmenizi öneririm eğer yavru köpek sahiplendiyseniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.